Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün savaş modundayız. Kar doksan sekiz çıktı tam da. Bugün şuna benzer. Üf, o nasıl gitmedi ya? Abi mermimi dolduruyorum abi. Kıy bana abi. Tamam, devam ki kardeşim. Arkadaşlar bunda parmağım geliyor olabilir. En iyisi ben şu hemen kameramı kapatayım. En iyisi bu arkadaşlar. Arkadaşlar ya sıkıntı değil. Şimdi devam ediyoruz. Şunun üstüne çıkmaya çalışacağım. Kenarından. Geçen gün çıktım, şimdi olmuyor. Hadi oğlum, hadi. Küfür ediyor oyun bana. Orada adam var. Adam fena oynuyor. Ah be. Abi ya ben bu oyunu bırakacağım ama ya. Oraya çıkacağım ben. Oraya. Bunun üzerine çıkmayı deneyeyim bir de. Evet arkadaşlar, bu oyun sıkıcı olabilir. Ee, biraz kötü de geçti zaten. Sıkılan herkesten özür dilerim bu arada. Gıdımla kaçırdık ve öldüm. Hı? Neden eğilmiyor burada ya? Aa, benim mi var senin? Senin ha, of. Sen güzel attım onu ama harbi güzel attım. Arkadaşlar ben dedim havalı vuruş yapacağız. He, ben size bahsetmedim. Havalı vuruş yapacağız arkadaşlar bugün. Ondan buna girdim. Eğlence parkında havalı vuruş yapamadığımız için. Hadi bakayım yallah lobi. Düşme. Altımda adam var. Hmm.
Oh. Güzel görüntüydü. Bunlar nerede vuruyor birbirini ya? Şuraya inin. Yavrucağım benim. Nerede de potmut oraya? Adam olsaydı şu var ya. Ne vururdum var ya. Drop'ta adam mı var? Selamın. Ameylük. Hadi gelir mi? Bana mı hedef olmuş o ya? Abi ben o kadar uğraşıyorum çıkmaya. Gelmiş oradan bana hedef aldı. Korktum bir anda ölünce. Ana küfür etmeyin korktuysanız. Asla. Hadi lan. Hadi lan. Hmm. Neden özürlü gibi yaptım? Hiç anlamışlığım yok. Oo. Sen mi bana vuruyorsun lan? Aha. Ödümü patlattı. Evet arkadaşlar çok güzel vurduk onları da. Ee, on saniye var. Olsun. Bekleyelim iki dakika. İnşallah bitmez bu el. Bitmesin, bitmesin, bitmesin. Tamam. Arkadaşlar onu iyi vurduk arkamızdan. Seni alırım ben bu sefer. Ben bu sefer. Bu sefer binerim oraya. Bu sefer. Bindim, bindim, bindim. Galiba bari buraya gideyim. Ne oluyor lan? Aa. Aa. Ne oldu ama yine ya? Güzel denedim onu ama. Uy! Uy! Arkadaşlar! Arkadaşlar! Harika vuruştu. Bu videoya çıkar abim. Evet arkadaşlar. Güzel quick scope attık. Quick scope ne diyor, ne ne diyordu bilmiyorum ama harika bir atıştı o. Harikaydı yani, başka bir şey diyemiyorum. O neydi agam ya? Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Havalı vuruş bunun ismi abim. Uy.